Merhaba arkadaşlar, bugün Erangel'de oynayacaktık ama video çekiyordum. Sonra video birden kendini kapattı. Garip bir şey oldu. Depolamam da bayağı var. Şu an geri giriyorum. Açılırsa. Zaten ölmüştüm ama. Şimdi hadi açılsın artık. Garip garip motor sesleri geliyor etraftan. Sıçan motor var. Osuran motor var. Ön kaldıran motor var. Osutturan motor var. Bir sürü motor geçiyor. Şimdi şu hediye veriyordu. Bir alalım bakalım ne verecek. Ne verdi? Yuh lan yuh. Bunlar süreli mi? Süreli. Şunlar ne işe yarıyor? Neyse arkadaşlar, hem hesap tanıtımı gibi bir şey olsun. Ne çıkıyor bundan? Süreli mi? Süresiz herhalde. Yok, sürelidir ya. %100 sürelidir. Yüklenir misin? Süreli. Ya diğerleri de sürelidir. Ne uğraşacaksın ya? Bir şey çıkacağından değil ama arkadaşlar bir kutu açasım geldi. Hadi açalım. Belki bok verir. Of, çok güzel bir şeyler verdi ya, yemin ediyorum. 300, hadi bir tane 300 C'lik kaçalım. Aman tanrım, ne kadar güzel şeyler veriyorsun oyun. Of, çok güzel şeyler verdi. Bundan açmayacağım zaten, bu var bende. Bu da var. Bu Scar da var. Şunu yok ama. Bir iki tane açayım hadi, bir şey çıkacağından değil de. Hadi 3 olsun. Yeter. Bana sok bu. Bu ne? Ha, bu bakayım mı? Saçma gözüküyor. Bu daha güzel bence. Şimdi ben ne oynayayım biliyor musunuz? WoW'dan. Ne oynayayım? UMP M4 oynayayım mesela. Böyle başlayalım. Başlar mısın? Heh, tamam.
Aç hadi. Ya arkadaşım, oha. Yavaş kardeşim. Allah sese bak, sese dur azıcık kısayım sesi. Oğlum görmeden nasıl sıkıyorsun lan? Neyse HS attım ben de. Şöyle yakın temasa girelim azıcık. Daha iyiyiz çünkü. Ya şu kılıcı görmelerine rağmen niye sıkıyorlar anlamıyorum. Bak hiç gözükmüyorsun. Hassasiyet. Silip yükleyince hassasiyetleri bir şey oluyor anasını satayım. Sekme. Allah senden var ya razı olsun. Dayı daha çıkmadı, ne yapıyorsun ama? Bak yine bakacak oradan. HS7. Onun canı az. Aa, bir HS bir body. <gasps> Ya abi eğil eğil eğil. Abi bazen boyun takılıyor var ya. Az daha gidiyordum eğilmeseydi. Son saçma sapan bir eğilme yüzünden. Bu neye bakıyor? Merhaba. Oh ah dur dur dur, bakma bakma bana bakma bana bakma dur. Neye bakıyordun dayı sen? Sana şöyle bir... Hayır. Bir şey atacak bana. Kaç. Bana... Bak. Attın kanka sen öldün. Aa. Hakikaten yedim. Nerede? Orada. Kanka seni kurtaramam. Çünkü adam orada. O arkadaşını mı kal? Ya dur dur. Kafanı. Modern kafalı. Bak yanıyor şu an. Mal yanıyor hala, niye oynuyorsun bana? Heh, kaldırayım hadi, bir şey olacak sanki. Atar ki oradan. Bakıyor.
Git evladım.
Aa attı. Aa. Oy. Ne? İki S bir body yedi. Abi bir hile gibi. Başka? 2 S bir body yedi arkadaşlar. Nerede? Ağlama hadi.
Şunu ayrıca almasın maalesef.
Oyna, oyunu oyna kardeşim.
Olsun.
Pusmayla olmuyor iş.
Nerede?
Sen bunları niye kestin?
Neye bakıyor bu ya? Spastik özürlü beni görmüyor. Hadi. Biri nerede? Biri de orada. Bu salak ne yapıyor? Abi hepsi gerizekalı oynayanların.
Nasıl yersin? Şuradan ha? Şurada dikecek mi? Dikmeyecek mi?
Suya atacağım ben onları bir kes oradan sen.
Ha.
O şeyler büyürse
Oh. Cana bak. Bak yine bir şey attı. Ya abi şu ekranın birden saçma sapan dönmesinden nefret ediyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Anneme bir şey sordum da. Aa, kuyruğun gözüküyor arkadaşım. Çek o kuyruğunu. Kuyu dedim de. Elsiz. O. Lafımı geri alıyorum.
Boy mu?
Bir şey atma bak senin var ya. Kafanı.
Şimdi bana çekmem.
Sakın bana bir şey atma. Merhaba.
Oralardan sevişiyor sürekli. Sudan saf gitmiş. Mesela oradan çok uzakmış.
Bu ne yapıyor? Ah, bana bomba atmış. Şu bir şey diyeyim mi? Canım yok. Hayır, sıfır canım var. Bak kuyruğum çıkıyor bak.
Sen şu
Kanka. Ya bot bunlar oynamasın oyunu ya. Al. Ne yapacaksın? Ya yakın da kötü, uzağı da kötü adamların.
Şunu da keseyim mi?
Merhaba.
Onlar hasta.
Merhaba. İyi oynadığınızdan düşünüyor musunuz? İyi oynuyor musunuz sizce? Çıkıyormuş, vuruyormuş beni. Lan. Hadi görüşürüz, ben kaçar. Bir şey atacak %100. Bak. Ben bana bir çıkayım da sen görürsün. Bak bomba attı. Ya dibime gelmiş. Ya ben senin ta kafanı. Kaçmam lazım. Hadi görüşürüz. Aa, molotofu yanlış yere attı salak. Abi kafan gözüküyor kafan.
Düşen yerlere at, oradan at.
Molotof yerim orada. Yok. Al sana molotof. Molotof böyle atılır kardeş. Bir ayarlarsın bakarsın ondan sonra derken gittik. Vur vur merak etme ben sana göstereceğim. Bunun bombası da falan da kalmadı. Buraya gel. Bak çıktım.
Belki bir bomba yer mi? Bomba yerse çok iyi olur.
Denedim de şöyle şuralardan ağzına.
Flash attım anda. Mal. Kendi yedi lan flash'ı. Ya.
Tamam. Dediğimiz gibi şey veren ben.
Mal seni. Allah'ın malı. O kılıcın taktiğini biz de biliyoruz. Gerizekalı. Al sana kılıç. Götüne götüne. Twerk atılabiliyor mu? Ya da yeni gelen emoji yapayım arkadaşlar. Şu emoji var ya. Lan yok bu değil, bir dakika. Lan öldü ya. Neyse bir dahakine. Oynama arkadaşım. Oyna oyna. Aa, kapatıyordum az daha videoyu. Geri dur geri dur. Bak ya hala kılıç da geliyor ya.
Şekerek buraya bir baksana serpili var mı? Oranın serpili var mı?
Aa gitti. Buraya gel bakayım sen. Yeni emojiyi yapacağım sana. Nerede o?
Nereden başlamışlar?
Bulamadım lan. Bak burada. Var mı lan sende bu?
Alt yanından kes bakalım.
Bak gördün mü?
Buradan bir yere kesin.
Bot seni.
Şuraya da bakalım.
Bu WoW niye bu kadar uzun sürdü? Arkadaşım oynamadığı için. Ve 12'de oynamıyor. Bana mı attı onu?
Var mı?
Oh.
Var orada.
Var.
Güzel attı.
Biraz daha aşağı Karşında var mı?
Ben bombayı kullanmışım. O yüzden molotof attım şöyle. Onu da yedi zaten beyinsiz.
Burası dursun bakalım.
Bak çıkıyordu.
Alttan ben sana bir şey vereyim. Poşet gibi bir şey.
Şöyle yapsam. Burada da. Flash deneyeceğim oraya. Atıyorum. Bak vurdu biraz. Kör oldu. Şu an nereye gideceğini bilmiyorum da otistik. Ay yanlış yere bakıyormuşum. Şu ekran çeviriyor demiştim ya, işte aynı şey. Hep oluyor lan. Vur. Ne? Bu kılıç beni korumuyor muydu arkadaşlar? Bu kılıç beni korumuyor muydu? Ya buraya gel ya. Anasını satayım. 4 kilim var, artistik yapıyorum bize ya. Azıcık yakın temas oynası bak. Şeyle geldi, gördünüz mü? Kesin şimdi çıkacak eve. Bot. O kılıcı bırak götünü. Bak gördün mü?
Şunun içine dolmadı. Artık geliver çok.
Mal ne yapıyorsun? Ha iyiyim mal, ne yapıyorsun? Ben niye vuramıyorum? Abi ben adam vuruyor ben. Ha tamam.
Bende bu bilerek var mı?
Abi ben çıkmadım. Nasıl yapıyorsun bunu? Bak yine yumruk atarsa görecek o.
Ya ben bir dakika konuşmam lazım. VS gel, alo. VS gel, VS. VS gel, VS. Arkadaşlar botla oynuyoruz ki. Bak bot. Ne yapıyorsun sen bot? Bu salak ya. Gelsene. Aa, nerede bu? Aa, nerede bu? Ya abi hile ya. Daha çıkmadan headshot atıyor bana adam. Lan. Ha. Ne oldu? Ha?
Kapının önüne koyalım öyle. Biraz sonra aşağı ineceğim zaten.
Ne oldu?
Şimdi şey yaptım.
Gel gel. Bak twerk atacağım sana, al.
Şimdi şey
Al al al. Yumruk da ya, yumruk da ya. Al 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 al. Bot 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 bot. Hadi bas git kardeşim. Botlarla oynamıyoruz. Bismillah dur. Bak bak salak. Bam. Bam bam. Oğlum lan hala vuramıyorum. Bir dakika emoji yapacağım. Ya bak. Şu an bakıyor mesela. Bak beyinsiz. Abi ne kadar deli ya. Oynat. Dur. Emoji yapacağız ya, ölüyorduk. Bu ne yapıyor? Oha. O kadar iyi vuruyor mu lan bu? Bence zıplayarak bu kadar iyi vurması garip. Bence birine verdi telefonu. Neyle oynuyorsa artık. Abi çık lan bir. Abi ya yine ekran dönmesi. Bıktım ha. Çık abi, böyle oyun mu oynanır ya? Çık çık. Ekran dönüyor abi, oynayamıyorum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Bay bay.